İyi akşamlar. Bu Marmara'nın güneyindeki 7'lik deprem ve İstanbul'a etkisiyle alakalı hem yorumlarda hem mesajlarda bazı sorular soruldu. Şimdi bu bir ihtimal. Yani İmralı Adası'na giden fay ve işte güneydeki Bursa'dan Balıkesir'e doğru giden faylar. Bunlar birlikte kırılırlarsa 7'lik bir depremi bulabilir. Tek başlarına altının üzerinde depremler üretebilir diye bir ihtimalden bahsettik. Bunu daha önce de 23 Nisan depreminden önce de söylüyorduk. Risk Marmara'nın kuzeyinde değil güneyinde diye daha önce de bahsediyorduk. Şimdi kuzeydeki risk neresi? Kuzeydeki risk işte bu 6.2'lik depremin olduğu bölgeydi. O deprem oldu. Aşağıdaki güneydeki faylar İstanbul'la alakalı faylar değil. Şimdi tabii diyorsunuz ki 17 Ağustos depreminde peki nasıl oldu? 17 Ağustos depreminde deprem büyüklüğü 7.4 veya işte 7.6 ama en az 7.4 veren kaynaklar var. 7.4'lük bir depremdi ve İstanbul'un dibindeki bir depremdi. Şimdi buradaki 7.4'lük deprem Anadolu yakasında pek bir tabii hasar alan binalar olmuştur ama bir yıkım olayı olmadı. 450 küsür kişi, 450 civarında kişiyi kaybettik İstanbul'da. Yıkımların çoğunluğu işte Avcılar bölgesindeydi filan. Ama yani böyle İstanbul'un yerle bir eden bir deprem değildi. Ve 7.4'lük bir depremdi. Marmara'nın güneyindeki riskler neresi? Gemlik Körfezi civarı diyelim ona. Bir de Kapıdağ Yarımadası'nı kesip işte Çanakkale ve Balıkesir sınırında giden fay hattında diyelim. Oradaki de 7.1'lik bir deprem. Hatta ya Şener Hoca'nın söylediği bir de şöyle iki tane deprem dediği bir tane Kapıdağ Yarımadası'nı kesen. Ama şimdi normalde o sistem şöyle. Bu İmralı Adası'na doğru giden fay Kapıdağ Yarımadası'ndan devam ediyor diye bir aslında bir fay hattının varsayımı. Yani öyle bir kırılma, kırık tespit edilen fay yok. Sismik kesitlerle böyle olabilir diye çizilen bir fay hattı bu aslında. O yüzden birbiriyle karıştırmadan bir Balıkesir Çanakkale arasındaki Sarıköy fayı ve Kapıdağ Yarımadası'nı kesen fay. İkincisi de Gemlik Körfezi civarındaki fay diyelim. İşte buradaki 7'lik depremler yani Sarıköy fayı, Kapıdağ, işte Bandırma, Sarıköy, bu hatta 7'lik 7.1'lik bir deprem riski var. Diğer tarafta da Gemlik Körfezi civarında da eğer faylar tek başına kırılırsa 6'nın üzerinde 6.5'u bulabilen ama birlikte kırılarsa 7'lik bir deprem olabilir olan bir risk var. İşte 17 Ağustos 99 depreminde yani İstanbul özelinde sorulduğu için daha fazla ona şöyle cevap vermek istiyorum.
Yani 450 civarında insanı kaybetmişiz. Ve hemen İstanbul'un dibinde, Anadolu yakasının dibinde, çok yakınındaki bir deprem ve bu kadar kayıp var. Fakat daha uzakta, yani Marmara'nın güneyinde Marmara Denizi'ni aşıyoruz. Aşağıda deprem oluyor ve 7'lik bir deprem diye düşündüğümüz zaman İstanbul'u fazla etkilemez diyoruz. Yani anlamayanlar şu şekilde de soruyor. Hani İstanbul'da deprem riski yoktu, 7'lik deprem. O İstanbul'un 7'lik deprem riski değil. Şöyle tekrar örnek veriyorum. Hemen İstanbul kıyılarının 10 metre açığında 6.2'lik deprem bir tane bile bina yıkmadı İstanbul'da. Şimdi daha güneydeki 7'lik deprem daha uzaktaki bir konumda 7'lik ama daha uzaktaki bir konumda. Yani 6.2'lik depremi biz 300 kilometre kare dersek 7'lik depremde 1000 kilometre kare, yani 3 katı büyüklükte bir deprem olur. Aşağıdaki 7'lik deprem ve dolayısıyla da yani tabii ki ben İstanbul'un tek tek bütün zeminlerini, bütün binalarının teknik özelliklerini bilerek deprem analizini yapabilirim ama bir 6 Şubat 23 Nisan depremini ele alarak, 17 Ağustos depremini ele alarak bir tahmini bir şey söylüyorum burada. Yani orada bu söylediklerim net, oradaki zemin yapısını ve binanın durumunu bilerek işte şu kadar bina yıkılabilir diye bir şey söylemiyorum. Ama 17 Ağustos, 23 Nisan'da bir tane bile bina yıkılmadı 6.2'lik depremde. 17 Ağustos'ta 7.4'lük depremde işte hasar belli. Çok fazla bir hasar yok. Daha uzaktaki 7'yi bulabilecek deprem, yani 7.4'lük depremle 7'lik deprem arasında çok fark var. 7.6'nın arasında çok fark var. 6 katı, 4 katı büyüklükte bir deprem olduğu için İstanbul'u fazla etkilemez diyorum. Onun için de böyle kısaca bu açıklamayı yapmak istedim. Çünkü hem yorumlarda hem sorularda bunlar geldi. Bu Sarıköy veya Kapıdağ depremi Balıkesir Çanakkale bölgesinde riskli. Yani o bölgeye etki yapar. Gemlik Körfezi'ndeki depremde o bölgeye, yani Armutlu ve tabii hani bu kesin oraları yıkar, şöyle olur böyle olur diye değil, etki alanını söylüyorum. Çünkü hem oralardaki zemin durumu hem binaların durumu gibi birçok aslında etkeni bilerek bu hesaplamayı yaparak bu şekilde bir rapor yazabiliriz aslında. O yüzden etki alanı olarak söylemek istiyorum. Yani Gemlik Körfezi'ndeki bir depremin o bölgede etkisi olur. Yani Bursa, Gemlik, işte Yalova, Armutlu, Yalova, ondan sonra yine biraz daha gidersek Bursa'nın gene kuzeydeki ilçeleri Mudanya ve işte Tirilye, o tarafa doğru gittiğimiz bölgede bir lokal bir etkisi olur diyorum.
Aslında ben hani her bir yazdığım açıklamada kısaca yazınca cevap verdiğimi düşünüyorum ama onu yazınca başka sorular çıkıyor. Onu yazınca başka sorular çıkıyor. İşte zaman zaman bu soruları bu şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Belki bir önümüzdeki günlerde bir canlı yayın yaparak yine burayı bir konuşuruz. Şener Hoca yine bir video daha paylaşacak. Bu konuyla ilgili şekillerle, haritalarla bu bölgedeki aslında 17 Ağustos depreminden sonra evet 17 Ağustos depreminden sonra depremin yeni bölgesi, yeni riskli bölge, hani adalar fayı değil, Düzce, o zaman Düzce demişti ya, bir de işte bu bölgeyi aslında söylüyordu. Marmara'nın güneyi dediği yer. Bununla ilgili de bir video koyacak. Durum bu. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Herkese iyi akşamlar diliyorum.